Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bu olsasa iki bin altı ay iki bin dokuz yapıyoruz ve burada bunda üç bin kupa kasmaya kupa kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şey inşallah bu oyu alabilirim. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Rico çıktı. Yine aynı taktiği yaptım. Sprout'u Sprout'u çık çıkarttığım gibi yaptım. Ve elli bire kadar geldim. E, bunlardan hiç bok çıkmaz zaten. E, şimdi bugün iki bin dokuz iki bin dokuz yüz kupa olmaya kadar, kadar çalışacağız. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bu videoya üç like, üç abone istiyorum inşallah diğer. Sizi seviyorum ve başlayalım mı? Evet. Hemen şunu alalım. Aga ya, keşke onu Bu arada arkadaşlar e, ben yani eğlence kanalı olmayı düşünüyorum. Çünkü hep oyun oyun olmuyor. Bu arada oyun videoları gelecek. Eğlence kanalı olmaya çalışacağım. Eğer yüzümü açabilirsin veya annem inşallah bana şey alır. Kamera falan. Ya bir siktir git ya. Hadi bakayım. Aga be. Çık. Bu arada şimdi yani bunu biraz oynadıktan sonra yak. Öldüm lan. Lan çık git ya.
Just a regular day at the office.
Hadi bakayım.
I got bills to pay the bills. Just a regular day at the office.
Aha. Mal mısın ya? Aa, ne tamam. Ama üzülürüm, yapma. Çok zayıfsın kardeşim. Vur şimdi. Ya Dolunay, Dolunay, geceler, Dolunay. Ee, aha, bakayım. Kaç verdi lan? üç yüz otuz sekiz. Gelin savaş topu oynayak. Bu arada arkadaşlar uzun süre video atmıyorum. Ondan özür dilerim. Hayır. Gol yedik. Evet. Dolunay, yer Dolunay. Hadi bakayım helal lan Mike. Çok iyi oynuyor var ya Mike. Abi Mike çok güzel oynuyor söyleyeyim ya. Çok iyi oynuyor valla. Oha ne yaptım lan? E ben aman ya. Ya geri zekalı, geri zekalı. Mal ya.
Why did you do that?
Hadi bakayım. Lan, lan değil mi? Tuttum. Hadi ananın avradını sikim.
Ya abicim. Oyna oyna.
Why did you do that? Just a regular day at the office.
Hayır. Hay senin ben ta işini çimenin kim orospu çocuğu yarrak ya.
Let's go.
Ya ya
I do not come in peace.
Beğendin mi?
That was painful.
Dolma dolma ye. Dolma. Ama çocuğu.
Will be back. I do not come in peace. Do not run away.
La bu da
Playtime is over.
abi pişirmiyor ki ya. Geri zekalı.
That was painful.
At onu. At. Helal.
Do not run away.
Ve biz bir sıfır yeniyoruz. Hadi bakayım.
Helal lan sana. Hadi bakayım, böyle yargı dağıtırlar. Böyle yargı dağıtırım işte.
Ready for battle.
Barış bra. <laughs> Arkadaşlar bir e, ho alırım, bir ho alırım.
Why did you do that? Why did you do that? I got you. Why did you do that?
Hadi be oğlum, orospu çocuğu ya.
Not run away.
Tamam.
I will be back.
Yuh. Hile.
Go team. Playtime is over. Sadness.
E, piç kurusu oğlum ben amına koyayım. Yarrağını sikeyim orospu çocuğu. Anayı sikeyim senin ya. Sülaleni sikeyim.
Run away.
Şimdi ben sülalenin yedi ceddini sikeyim. Yarrağım ya orospu çocuğu. Yarra. Ya. Yarrağımı yarrak kıvırı. Yarrağımın kıvırı. Orospu çocukları yarrağımın ilk ilk ilini sikeyim. Yarraklar. Amına kodum çok çocuğu.
Why did you do that?
Yarraklar.
Bu çocukları yarrağımı yesin diyor. Sizin ilk yarrağımı yesin. Sizin ilk taşağımı orospu çocukları. Yarrağımı yesin. Yarrağımı yalasanıyor. Orospuya bak. Orospu yarrak. At amına koyayım golünü ya. Yarrağımı yesin. Orospu çocuğu. Yarrak yarrak. Yarrak piç. Şimdi ananın avradını s**eyim. Arkadaşlar e, çok küfür ettim pardon da. Ama onlar yarrak gibi oynuyor yemin ederim. Orospu çocukları diyeceğim. E, videoyu burada bölmek zorundayım. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, bu çok küfür oldu ama gerçekten yarrak gibi oynuyorlardı. Size de memnun olsun öyle derseniz. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize cici bakın ve bay bay.